ATİB Mülheim Merkez Camii'nde iki bin yirmi dört yıl sonu Kur'an kursu programı coşkuyla gerçekleşti.
ATİB Mülheim Merkez Camii, otuz bir Aralık iki bin yirmi dört tarihinde düzenlediği yıl sonu Kur'an kursu programı ile manevi bir akşam yaşattı. Yoğun katılımın gerçekleştiği program, İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başladı. Öğrenciler, akşam boyunca dualar, şiirler ve ilahiler okuyarak katılımcılara anlamlı anlar yaşattılar. Program kapsamında, Peygamber Efendimiz'i konu alan bir piyes sahnelendi ve izleyicilerden büyük beğeni topladı. Ardından düzenlenen dini bilgiler yarışması ile öğrenciler bilgilerini yarıştırırken, seyirciler keyifli anlara tanıklık etti. Programın sonunda yapılan dua ile etkinlik son buldu ve katılımcılara ikramlarda bulunuldu. Etkinliğe öğrencilerin velileri, ATİB Mülheim ailesi ve çok sayıda vatandaş katıldı. Katılımcılar, çocukların hazırladığı etkinliklerin yanı sıra Regaib Kandili vesilesiyle düzenlenen manevi bir programa da iştirak etti. Regaib Kandili programı, Kur'an-ı Kerim tilavetiyle başladı ve ardından birbirinden güzel ilahilerle devam etti. Kandil gecesinde yapılan sohbetlerde, Regaib Kandili'nin anlam ve önemi üzerinde durulurken, Müslümanlar için taşıdığı derin manevi değerler hatırlatıldı. Ayrıca, gecenin sonunda yapılan dualarla katılımcılar, hep birlikte gönül birliği içinde bu mübarek geceyi idrak ettiler. Regaib Kandili programı, katılımcılara hem dini bilgilerini tazeleme, hem de manevi olarak huzur bulma imkanı sundu. Etkinlik, birlik ve beraberlik içinde, duygusal ve anlamlı bir atmosferde sona erdi.